Değerli kullanıcılarımız, bu eğitim videomuzda sizlere Datasoft Cloud uygulamasında cari kart tanımlama işlemleri hakkında bilgi vereceğim. Ekranın üst kısmında bulunan kartlar menüsü altındaki cariler yolunu takip ederek cari kartlar ekranına geçiş yapıyoruz. Açılan ekranda daha önceden tanımlanmış olan cari kartlar listesi ve bu kartlara ait bazı detaylar ile cari hesap bakiye bilgileri yer almaktadır. Yeni cari hesap tanımlamak için liste ekranında yer alan Yeni butonuna basılarak cari hesap tanıtım formuna geçiş yapılır. Cari hesap tanıtım formunda kullanıcıdan talep edilen veriler, gerek belge girişlerinde gerekse raporlama işlemlerinde kullanıcının detaylı olarak işlem yapmasını amaçlamaktadır. Kart tanımları esnasında kullanıcı tarafından belirlenmesi gereken zorunlu alanlar yıldız işareti ile belirtilmiştir. Diğer alanların veri girişi zorunlu olmayıp kullanıcı isteğine bağlıdır. Genel bilgiler kısmında bulunan tanımlama alanları ve özellikleri şu şekildedir. Cari kodu kullanıcı tarafından belirlenecek cari hesap kodudur. Cari kodlarının belli sınıflamalar altında yapılması daha sonradan yapılacak işlemler ve raporlamalarda önemli bir rol oynamaktadır. Örneğimizdeki caride M harfi müşterileri, otuz dört ise İstanbul bölgesini ifade etmektedir. Hukuki yapı alanında ise tanımlanan hesabın gerçek, tüzel veya ortaklık durumlarından hangisi olduğu belirlenir. Bu alanda yapılan tercihe göre cari bilgileri alanında talep edilen bilgiler değişiklik göstermektedir. Nihai tüketici seçeneği hukuki yapısı gerçek olan ancak T C kimlik numarasını vermek istemeyen müşteriler için seçilmesi gereken parametredir. Nihai tüketici seçimi yapıldığında cari bilgiler alanında yer alan kimlik no alanına on bir adet bir yazılarak işlem yapılır. Aynı zamanda nihai tüketici seçimi yapılmış ise vergi dairesi bilgilerinin tanımlanmasına gerek bulunmayıp adres bilgilerinde ise il ilçe tanımı yapılması yeterlidir. Cari tipi alanında tanımlanan müşterinin hangi işlem grubunda yer alacağı belirlenmektedir. Buradaki amaç belge düzenlemeleri esnasında sadece ilgili tipteki carilerin listelenmesini sağlayıp programın daha hızlı çalışmasını sağlamaktır. Örneğin tipi alıcı olarak belirlenmiş cariler alış belgelerinde, satıcı olarak belirlenenler ise satış belgelerinde listelenmektedir. Statü parametresi ile carinin işlem yapmaya açık ya da kapalı olma durumu belirlenir. Pasif olarak belirlenen cariler listelerde yer almaz ve işlem yapılamaz. Pasifleştirme işlemi daha çok önceden hareket görmüş ancak artık çalışmayan hesapların listelerde çıkmamasını sağlamak amacıyla kullanılır.
Cari hesabın yabancı ülkede olması ya da yabancı uyruklu olması durumunda seçilmesi gereken parametredir. Yabancı olarak belirlenen cari hesaplarda nihai tüketicide olduğu gibi kimlik lo alanına on bir adet bir yazılır. Vergi dairesi kodu ve adı bilgileri zorunlu değildir. Cari bilgileri kısmı tanımlanan cari karta ait ünvan ve vergi bilgilerinin tanımlandığı bölümdür. Sisteme entegre olarak çalışan T N B sorgulama ve defter beyan sorgulama servisleri ile yazmış olduğunuz vergi veya kimlik numarasına ad, soyad, ticari ünvan, vergi dairesi ve adres bilgileri otomatik olarak gelmektedir. Fatura uygulayıcı ve e-belge gönderim bilgileri alanında e-fatura, e-arşiv fatura, e-S M M ve e-müstahsil belgelerinin düzenlenmesinde esas alınacak senaryolar ve gönderim seçenekleri belirlenmektedir. Adres bilgileri alanında bir firmaya birden fazla adres tanımlamak mümkündür. Artı butonuna basılarak bir firmaya birden fazla adres tanımı yapılabilir. Belgelerde hangi adresin esas alınacağı ise varsayılan adres seçeneği ile belirlenir. Sorgulama servislerinden adres bilgileri istenilen formatta alınamadığından ayrıca bir bölümde gösterilmektedir. Kopyala yapıştır işlemi ile adresi tanımlamak mümkündür. Adres tanımlarında tanımlanması gereken mecburi alanlar yıldız ile belirtilmiştir. İletişim ve yetki bölümünde firmada bulunan yetkili veya irtibat kurulacak kişilerin iletişim bilgilerinin kaydedilmesi sağlanır. Banka bilgileri ile tanımlamış olduğunuz cari hesabın banka I B A N bilgilerini kaydedip daha sonra havale, E F T gibi işlemlerde kullanmanız mümkündür. Teminat bilgileri bölümünde carinizin teminat ve limit detaylarını tanımlayabilir ve kalan teminat bilgilerini izleyebilirsiniz. Diğer bilgiler sekmesinde ise firmaya ait notlar kaydedebileceğiniz alanlar yer almaktadır. Son olarak kaydet butonuna basarak kayıt işlemini tamamlıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler.